Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere M X C borsasından yaklaşık otuz beş dolarlık çok güzel bir airdrop'tan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz paylaşımların devam için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu tarz duyuruların hepsinin videosunu çekemiyoruz arkadaşlar. Güncel duyuruları, airdrop dağıtımlarını takip etmek için de Telegram Kripto Tracker kanalımıza gelebilirsiniz. Hepsinin linki açıklama bölümünde mevcut zaten videoların. Arkadaşlar M X C borsası çok talep edilen airdrop'undan tekrar başlattı. Biz buradan yaklaşık olarak otuz beş dolarlık bir airdrop alacağız. Öncelikle bu airdrop Türkiye kullanıcılarına özel ve M X C borsasına bir hesabımız olması gerekiyor. Hesabı olan arkadaşlar farklı bir eşin, dostun, ailesinin, akrabasının, arkadaşının ismiyle kayıt olup kimlik onayı yapabilir. Arkadaşlar açıklama bölümüne referans linkini bırakacağım. Böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. M X C borsasına kayıt olmak çok basit. Dilerseniz mail ile, dilerseniz cep telefonuyla ya da Google hesabıyla, Apple hesabıyla, MetaMask veya Telegram bile direkt bağlayarak hesap oluşturabiliyorsunuz. Hesap oluşturduktan sonra da arkadaşlar sağ üst tarafta siteye girdikten sonra sağ üst tarafta profil bilgisi, kişi simgesi var. Burada kimlik doğrulamaya geldiğimizde zaten kimlik doğrulamadan artık bahsetmiyorum. Kimlik doğrulama, kimlik ön yüzü, arka yüzü ve bir selfie, artık her borsa bunu istiyor arkadaşlar. beş on dakika içerisinde hesabın zaten onaylanmış olacak. Biz buradan ne yapıp ne kazanacağız arkadaşlar? Öncelikle kayıt olup K Y C işlemlerini yaptıktan sonra biz buradan yirmi dolar yatırımsız bir şekilde vadeli işlem bonusu kazanacağız. Vadeli işlem bonusu zaten daha önceki videolarımda takip edenler bilir. Vadeli işlem bonusları çok kazançlı aslında arkadaşlar. Yani açarsınız bir long işlemi veya bir short işlemi, güzel bir kaldıraçla güzel bir paralar kazanabilirsiniz ve karı çekebilirsiniz. Ve kayıt olduktan sonra yedi gün içerisinde K Y C doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor ve yedi gün işlem süresi var arkadaşlar. yedi günde kullandığınızı, karınızı çekebiliyorsunuz. İkincisinde de arkadaşlar yatırım ve işlem olması gerekiyor ve biz buradan yaklaşık beş M X kazanacağız. M X'in de değeri arkadaşlar şu an iki nokta seksen bir. Zaten ben M X token'ı tutulmaz taraftarıyım. M X borsasının kendi coin'i, borsa coin'i beş adet verecek. Yaklaşık şu anda arkadaşlar on dört dolar, yani daha yükselebilir. Tutabilirsiniz de arkadaşlar. Burada yapmamız gereken kayıt olduk. K Y C'yi yaptık ve yirmi dolarımızı biz vadeli bonusunda kullandık ve beş M X alacağız. beş M X'i nasıl alacağız? Burada on beş bin dolarlık bir hacim oluşturmamız gerekiyor. Hacim oluşturmak da çok basit. Vadeli işlemde zaten Çok önceden bahsetmiştim bunu arkadaşlar. U S D T sürekli vadeli işlemleri. Biz buraya herhangi bir para yatırdığımızda dilediğimiz coin'i yatırabiliyoruz. İşlem geçerli arkadaşlar. Herhangi bir para yatırdığımızda herhangi bir paritede biz buradan long veya short işlemiyle vadeli kazanabiliyoruz. Tekrardan bahsetmem gerekirse örnek veriyorum, Bitcoin U S D T vadeli işlem bonusu açacağız. Biz burada örnek veriyorum on x kaldıraçla elli dolarlık bir alım işlemi yaptığımızda arkadaşlar beş yüz dolarlık hacim oluşmuş oluyor. Yani bu şekilde hesaplayabilirsiniz. elli x kaldıraç açtığınızda on dolarla beş yüz dolarlık hacim oluşuyor ve hacmi üç dört kere alsat yaptığımızda zaten on beş bin dolarlık hacmi çok rahat bir şekilde karşılayabiliyoruz. Peki buraya nasıl para yatıracağız? Arkadaşlar cüzdan bölümüne tıkladığımızda zaten yatırma ve çekme olarak görünüyor. Yatırmaya tıkladığımızda herhangi bir pariteden T R X olur, U S D T olur, B N B olur, Ethereum olur, Bitcoin olur. Herhangi bir pariteden, herhangi bir borsadan biz buraya yatırma işlemi yapabiliyoruz. Örnek veriyorum dolar, Tron ağında dolar göndereceksek adresi kopyalayıp borsamızdan buraya çekebiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, etkinlik süresi boyunca bakın etkinlik süresi on dokuz Şubat gecesi, yani on sekiz Şubat'ı on dokuz Şubat'a bağlayan gece on ikide başlıyor ve yirmi beş Şubat gece yirmi altı Şubat'a bağlayan on ikiye kadar devam edecek. Türk kullanıcılar özel etkinlik olduğu için. Bu tarih aralığında arkadaşlar bizim burada en az cüzdanımızda elli dolar bulundurmamız gerekiyor. Net yatırma bakiyesinden bahsediyor çünkü. Bunu da bu şu şekilde yapabiliriz. Başka borsada arkadaşlar Bitcoin tuta-, tutuyor olabiliriz. Ethereum tutuyor olabiliriz. Dolar tutuyor olabiliriz. Yani elli dolarını, elli elli bir dolarını buraya atıp kampanya süresi boyunca bekletebiliriz. Ve kampanya bittikten sonra on beş bin dolarlık hacmi ve en az elli dolar net yatırma bakiyesi tutan arkadaşlar yedi iş günü içerisinde, kampanya bitiminden yedi iş günü içerisinde kullanıcılara M X token olarak gönderilecektir. Dediğim gibi arkadaşlar yaklaşık otuz beş dolar. Daha fazla kazanmak sizin elinizde. yirmi dolar çok güzel bir vadeli işlem bonusu. yirmi dolarla kaldıraç işlemi açıp long veya short pozisyonda vadeli işlemlerde güzel paralar kazanabiliriz. Çekme işleminde de arkadaşlar tekrar aynı şekilde kazandığımız veya yatırdığımız paraları buradan çekmek istediğimizde aynı diğer borsalarda olduğu gibi herhangi bir kripto, hangi parayı çekmek istiyorsak arkadaşlar adresi buraya giriyoruz, A seçiyoruz ve çekim talebini veriyoruz. Dediğim gibi otuz beş dolar ama yirmi doların vade işlem bonusuyla yani siz elli dolarda yüz dolarda kazanabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.